Merhabalar. Seçimlere çok az bir zaman kala biz bir kez daha felaketin yaşandığı deprem bölgesine dönüyoruz ve karşımızda Adıyaman'dan bir öğretmenimiz Zeynal Polat. Hocam merhabalar.
Merhaba Serhan Hocam.
Şimdi siz depremin olduğu günden bu yana o bölgedesiniz, çalışmalarınızı sürdürüyorsunuz ama depremin olduğu bölgenin dışında baktığımızda, yani bu seçim sürecinde sanki hiçbir şey olmamışçasına hayat devam ediyor. Yani işte televizyonlarda çok geç saatlere kadar süren haber tartışma programları, anketler, birbirini eleştiriler ama depremin açtığı yaralarda o bölgede olduğu gibi duruyor ve o yaralardan en büyüğünü eğitim çağındaki çocuklarımız, onlar yaşıyor. Şimdi 4 Haziran'da bir sınav yapılacak, liselere geçiş sınavı ve sanki o bölgedeki çocuklar, öğrenciler hiçbir şey olmamışçasına bu sınava girmek zorundalar. Tablo bu. Hocam ne diyorsunuz?
Ben de tekrar duygu ve düşüncelerimizi dile getirmek için sunduğunuz bu fırsat için teşekkür ederiz. Evet, 6 Şubat'ta aslında belki Türkiye'de yüzyıllardır yaşanmamış bir deprem yaşandı. Şiddet boyutuyla. Yaklaşık 11 ilde etkilendi ama ağırlıklı 3 ilde ciddi anlamda bir yıkıma yol açtı. Bu yıkımda da resmi rakamlara göre 50.500 civarında, 51.000 civarında insanımız yaşamını yitirdi. Ve bu ciddi anlamda aslında özellikle Hatay ve Adıyaman şehrin çoğunun yok olmasına, yıkılmasına, gerçekten şehir olmaktan çıkmasına yol açtı. Bu süre zarfında tabii ki sadece Hatay ya da Adıyaman merkez değil, işte ilçelerde, Adıyaman Gölbaşı'nda, Hatay'ın ilçelerinde, Maraş'ın ilçelerinde ciddi anlamda yıkımlar oldu ve yıkımlar, bu enkazların kaldırılma süreci hala devam ediyor. Bu depremde siz de biraz önce bahsettiniz. En büyük aslında depremden etkilenen, depremin en büyük mağdurları dezavantajlı noktada bulunan çocuklar ve kadınlar. Çocuklar bir depremden etkilenmez, travmayı geçirme şiddetleriyle birlikte, ikincisi bir de eğitim öğretimden yoksun kaldılar. Bu başlı başına aslında bir sorun. Bakanlık da açıkladı. Deprem bölgelerinde yaklaşık 3,5 milyon öğrenci var. Yani 3,5 milyon öğrenci düşündüğünüzde devasa bir öğrenci sayısı.
Yani nereden bakarsanız Türkiye'deki öğrencilerin %20'si civarında, %15, %20'si civarında bir öğrenci depremden etkilenmiş. Tabii bu sadece liseye giren, lise sınavına giren öğrencilerle ilgili değil, bir bütün olarak okul öncesindeki öğrencilerden tutun, üniversite sınavına hazırlanan öğrencilere kadar hepsi bu süreçte ciddi anlamda etkilendi. Ve hala Adıyaman ve Hatay'da okullar büyük kısmı kapalı. Bakanlık da 24 Nisan'da açacağını dile getirdi. Tabii biz eğitim sen olarak evet biz de hayatın normalleşmesi noktasında okulların açılması gerektiğini bizler de düşünüyoruz. Ama nasıl düşünüyoruz? Gerekli hazırlıklar ve gerekli önlemler aldıktan sonra. Bakın başlık başlık isterseniz gidelim. Tabii ki girişte siz de söylediniz. Ülke bir seçim gündemine girdi. Bizim en büyük korkumuz zaten şuydu. Depremde yaşanan bu felaketin, bu acıların, bu enkazların aslında seçim gündemine kurban gitmesiydi. Bir seçim var 14 Mayıs'ta. Bir aydan az bir süre kaldı. İnsanların çoğu da seçime kilitlendi bir şekilde. Türkiye toplumunun bir bütünü olarak. Evet, deprem biz de deprem bölgesinde yaşayan insanların hala birinci öncelikli sıralamamızda birinci sırada duruyor. Ama maalesef görüyoruz ki bazen siz de biraz önce söylediniz, televizyonlarda ya da basında artık deprem ve depremde yaşanan sıkıntılar biraz da ikinci bir plana yavaş yavaş gerilemeye başladı. Biz de bunun farkındayız. En büyük korkumuz, handikapımız da buydu aslında. Umarım deprem sadece bu yaşanan ölüm sayısı ya da yıkılan şehirlerle değil. Çünkü ülkemiz Türkiye bir deprem kuşağında ve aslında bir bütün olarak bunun bize bir ders olup bu saatten sonra yapılacak çalışmalar noktasında önümüze bir plan program koymamız lazım. Evet, biz deprem yaşadık. Buyurun hocam.
Zeynal Hocam, şimdi hiçbir şey olmamışçasına hayat devam ediyor. Yani hani bunun Türkçe açılımı bu. 50 binin üzerinde insanımızı kaybettik. Ve işte en çok bunun acısını çeken kesimlerden biri öğrenciler. O bölgede eğitim mümkün değil. İşte okulların büyük bir kısmı yıkılmış ve sanki her şey normal sürecinde gidiyormuşçasına bu bölgedeki işte 3,5 milyona yakın çocuğu örneğin Adıyaman'da işte Haziran'da, 4 Haziran'da sınavlara sokacaklar. Her şey bir yana, yani bu çocukların eğitim alamaması ya da işte onlarla beraber sınava girecek olanlarla aynı koşullarda olmamaları, onların hepsini bir kenara koyuyoruz. Ama böylesine büyük bir travmanın yaşandığı bölgede çocukları sınava sokmak nasıl bir mantıktır, nasıl bir ruh halidir?
Şunu söyleyeyim, bakın biz yıllardır eğitim sen olarak zaten sınav odaklı bir eğitim modeline karşı çıkıyoruz. Yıllardır hep bunun mücadelesini veriyorduk. Diyorduk ki sınav odaklı bir eğitim aslında eşit olmayanlar arasında bir yarış. Fırsat eşitliği olmayan, fırsat eşitliği noktasından eşit olmayan öğrenciler arasında bir yarış. Bu depremde de yaklaşık 3 aydır özellikle LGS 4 Haziran'da yapılacak sınava giren öğrencilerimizin çoğu eğitim öğretimden uzak kaldı. Ve bu çocuklar 4 Haziran'da diğer akranlarıyla birlikte aynı sınava tabi tutulacaklar. Bir kere aldıkları eğitim noktasında evet bakanlık dedi ki birinci dönemdeki aldıkları eğitime göre sınava tabi tutacağız ama öğrenciler 3 aydır ders çalışmıyor. Ders çalışma imkanları, fırsatları yeteri kadar yok.
Hocam hayır şöyle zaten hani konteyner, monteyner falan hani bunların hiçbirisi olmadı.
Yani bu çocuklar,
Hala çadıra ulaşamayanlar var. Kendi imkanlarıyla insanlar bir yerlerde barınmaya çalışıyor. Bizim gözlediğimiz ki hani siz olayın içerisindesiniz. Bu çocukların ellerinde kurtarabildikleri kitapları, defterleri, çalışabilecekleri hiçbir şey yok. Öyle değil mi?
ya şunu söyleyeyim, hani evet ders çalışma imkanları, ders çalışma mekanları olarak sıkıntılar, sorunlar yaşanıyor. Kaynak noktasında da zaman zaman yetersizlikler, eksikler olduğu noktasında bize de talepler geliyor. Biz bu konuda bakın evet Milli Eğitim burada çadırlarda DYK kursları açtı. DYK kurslarına öğrencileri taşımayla yetiştirmeye çalışıyorlar. Ama biz şunu biliyoruz ki depremdeki insanların bir kısmı köylerine gittiler. Kırsal kesimlere gittiler. Şimdi kırsal kesimdeki çocukların sizin o çadırlardaki DYK kurslarına taşıma imkanınız yok. Çok uzak. İkincisi dediğiniz gibi kaynak eksikliği noktasında eksikler var, yetersizlikler var. Ama şu deprem bize şunu da gösterdi. Dayanışmanın ve paylaşmanın, Türkiye toplumundaki tüm insanların, halkların aslında birbiriyle ne kadar dayanışma içerisinde olduğunu, paylaşma duygusunun ne kadar önemli olduğunu gördük. Bu konuda sağ olsun yayın evleri, bireysel öğretmen arkadaşlar, bireysel insanlar inisiyatif alıp şey gönderiyor, kaynak kitap gönderiyor. Mesele sadece kaynak kitap meselesi değil aslında. Mesele bu travmaya maruz kalan öğrenciler bu travmayı rahatlıkla atlatabildiler mi, atlatamadılar. Bir bu. İkincisi biz 4 Haziran'da bu çocuklar çok katlı binalarda sınava sokacağız. Şimdi deprem travması yaşayan çocukların çok katlı binalarda sınava girmesi 2 saat ya da 2,5 saat o binalarda kalması hani çocukların bu travmasını tetikler mi tetiklemez mi noktasında aslında bir araştırma yapılması lazım. İkincisi nakil giden, bakın deprem bölgesinde bakanlık da söyledi, 250 bin öğrencinin naklini başka okullara aldı.
Ama Adıyaman'da da yaklaşık 25 bin öğrenci nakil aldı. Ama bunların kaç tanesi liseye girecek öğrenci? Biz bunu bilmiyoruz. Toplam bu sene Adıyaman'da 8. sınıflardan mezun olacak öğrenci sayısı 12.500 civarında. 12.000'e 12.500 civarında. Bunların kaç tanesi il dışına gitti, kaç tanesi kurslara devam ediyor, kaç tanesi şu an eğitimin devam ettiği ilçelerde yaşıyor. Aslında buna yönelik bir istatistik hazırlanması lazım. Bu noktada da zaman zaman sıkıntılar var. Biz hatta şunu söylüyoruz. Ya evet, sizler de bilirsiniz. Öğrenciler mesela sınava girdiklerinde diyelim ki milli sporcu olanlara, lisansı olanlara ekstradan puanlar verilir ya da kontenjan ayrılır. Mesela bizim taleplerimizden biri belki bu sene depreme maruz kalmış deprem bölgelerdeki öğrenciler için okullarda belki fazladan kontenjan ayrılır ve bu öğrenciler kendisi durumdakilerle arasında bir yarışa girer. Yoksa bu çocukların İstanbul'dan, Ankara'dan, İzmir'den ya da işte yani Trabzon'daki arkadaşlarıyla, yaşıtlarıyla aynı sınava girmesi ve bu süreçte inanın ciddi anlamda sıkıntı yaratır. Ve bununla ilgili ailelerin bize ciddi anlamda bir de talepleri var.
Hocam, nedir o?
Ya çocuklarımıza bir ayrıcalık tanısın, ya ek puan verilsin ya da kontenjan ayrılsın.
Evet. Hocam şimdi bunu hem eğitimciler hem işte hani bu işe kafa yoran birçok kişi ve tabii ki o bölgedeki çocuklar, yani bizim hani haberlerden aldığımız izlenimler bize kolaylık tanıyın. Aynı koşullarda diğerleriyle sınava sokmayın. Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı'na, iktidara bu defalarca iletildi. Ama önümüzde bir seçim var. Acaba 14 Mayıs'tan sonra bunun değişme olasılığı var mı?
Ya şimdi 14 Mayıs'tan sonra bunun değişme olasılığı var mı? İşin açıkçası çok da geç. Hani mevcut bir bakanlık var. Gidiyor. Aslında kimse vaatleri arasında böyle bir vaat yok. Ya da aslında eğitime dair ne olacağı noktasında kimsenin çok fazla net bir programı da yok sanki. Hani bu çocuklara dair ya da deprem bölgesindekilerine dair eğitime dair net bir program biz göremiyoruz. Hatta biz kendimiz eğitim sen de zaten yakın zamanda belki bir kendimize belgesi açıklarız. Seçimlere giderken ya da işte kamu emekçilerinin, eğitim emekçilerinin beklentileri nelerdir? Öğrencilerin beklentileri nelerdir? Eğitime dair, yaşama dair. Çünkü biz yıllardır hep şunu söylüyoruz. Bakın biz sınav odaklı eğitime karşı bir sendikayız. Sınav odaklı eğitimin aslında ne kadar içerisinde haksızlığı barındırdığını, eşitsizlik barındırdığını hepimiz biliyoruz.
Onun için bunlara dair aslında bir bütün olarak bir değerlendirme yapmak lazım. Sadece deprem bölgesinde değil, bakın bir öğretmenlik meslek kanunu da geçti. Hatırlarsanız Kasım ayında sınav yapıldı. İşte 10 yılın üstündeki eğitim emekçisi arkadaşlar sınava girdi. Bir kısmı girdi, bir kısmı girmedi. Ama o kıdem yılı 10 yılın altında olan insanlar girmediler. Şimdi bu ciddi anlamda bir haksızlık, eşitsizlik. Buna dair mesela bizim beklentilerimiz var seçime giderken. Eğitimin kendisine dair, kamu emekçilerinin, eğitim emekçilerinin yaşadığı sıkıntılara dair bir bütün olarak aslında 14 Mayıs'tan sonra hakikaten tüm kamu emekçileri, eğitim emekçileri, işçiler için yeni bir sayfa açılması ama özellikle eğitim noktasında da çocuklarımızı bu sınav endeksinden kurtaracak, bu rekabetten, bu yarışmadan kurtaracak bir eğitim modeli ya da eğitim sistemi hepimizin temel talebi.
Peki yani biz hala 14 Mayıs sonrası için umut varız. Siz bölgede durumu gözlüyorsunuz. Çocukların izlenimleri ne?
Hangi anlamda Serhan Hocam?
Yani umut, korku.
Ya şunu söyleyeyim. Dedim ya, depremlerin aslında iyi bir tarafı yok. Deprem demek felaket demek. Ama biz şunu gördük. Bizde dayanışmanın, o dayanışmanın, paylaşmanın getirdiği umut aslında yaşamın tüm alanlarına artık bir noktada sirayet ediyor. Bizim umudumuz yüksek aslında. Biz umudumuzu yükseltiyoruz. Daha güzel günler için, daha güzel bir yaşam için, öğrenciler için de, çocuklar için de aynı. Evet, bir deprem yaşandı. Bakın biz okulların açılmasını istiyoruz. Ama nasıl açılmasını istiyoruz? Bir kere bir eğitim emekçilerinin barınma sorununun çözülmesi lazım. Şimdi il dışına giden ama 24 Nisan'da okulların açılmasıyla birlikte illerine geri dönecek öğretmenlerin barınma sorunu, ulaşım sorunu, güvenlik sorunu bir bütün olarak bunlar halledildiği zaman ve okullar gerekli fiziki şartlar hazırlandığında okulların açılmasını biz istiyoruz. Okullar aslında biraz da hayatın normalleşme alanlarıdır. Bir an önce çocuklarımızın normalleşmesi lazım. Çocukların bu travmaları atlatması için aslında bir bütün olarak hepimizin bu sürece dahil olması lazım. Bizim de biz bakın Milli Eğitim Müdürlükleriyle de, ilçe Milli Eğitim Müdürlükleriyle de, genel merkez düzeyinde bakanlıklarla da taleplerimizi dile getiriyoruz. 24 Nisan'da Adıyaman'da okullar açılacak. Ama şu an Günde en az belki 50-60 tane öğretmen arkadaş, 100 tane öğretmen arkadaş arıyor. Ya ben geleceğim ama nerede kalacağım? Bu barınma sorunu hala ciddi anlamda bir sıkıntı. Ulaşım. İkincisi işte benim çocuğum 5-6 yaşında çocuğum var. Nereye bırakacağım? Bakıcı problemi var. Kreşlerin açılması lazım. Kreş problemi var. Hani bir bütün olarak bu sorunların hepsi aslında önümüzde duran ve önümüzdeki süreçte de karşımıza çıkacak sorunlar.
Peki bu az önce işte bu 14 Mayıs tarihini hani işaret ettim ama belki bir umut, yani hani iktidara sorunlarla ilgili defalarca çağrı yapıldı ama bir tepki alınamadı. Ortaya çıkacak tabloya göre bu sorunların çözümü noktasında bir çaba, hani umulmadık bir dönüşüm belki 14 Mayıs sonrası gündeme gelebilir. Ne diyorsunuz? Yani hani bunu az önce sordum ama çünkü ortada birçok insanı ilgilendiren öğrencisiyle, öğretmeniyle devasa bir sorun var. Yani hani hiçbir şey olmamış gibi okulları açmak, öğrencileri sınava sokmak, öğretmenlerin barınma sorunu varken işte onlardan öğretmenlik görevi beklemek tuhaf değil mi hocam?
Doğru, bakın aynı noktadayız. Bakın biz de söylüyoruz. Sorunları çözmeden, gerekli tedbirleri almadan okulları açmak zaten doğru değil. Aslında aynı noktadayız. Bakın biz Milli Eğitim Müdürlüğü'nden okulların hasar durumuyla ilgili rapor da aldık. Hangi okulların hasarlı olduğunu, hangi okulların hasarsız olduğunu, hangi okullarda eğitim yapılacağını mesela biz özellikle öğretmenlerin barınmasıyla ilgili geçen hafta gittik Milli Eğitim'de görüştüğümüzde bize şunu söylediler. Biz öğretmen arkadaşlar için pansiyonlar ayırmışız. Okullardaki pansiyonların bir kısmını öğretmen arkadaşlara kalmaları için pansiyon olarak ayırmışlar. Biz şunu söyledik. Ya evet, bekar öğretmen gelip kalabilir. Ama evli, çocuğu olan ailelerin gelip pansiyonlarda kalması bir problem. Buna dair bir çözüm üretmek gerekiyor dedik. Buna dair bir şeyler yapmak lazım. Ha, bu noktada da evet biz de sizinle aynı fikirdeyiz bu noktada. Gerçekten eğitim emekçilerinin çocuklarının sorunları çözülmeden okulların açılması doğru değil. Ama sorunlar kısmen de çözüldükten sonra mutlaka okullar açılmalı. Çünkü bu çocuklar hakikaten bir şekilde normalleşmeyi okullar sağlar. Evde kaldığı zaman, çünkü çadır kentte kaldığı zaman ya da evde kaldığı zaman hep aynı şeyler konuşulacak.
Aynen.
Deprem, kaybedilenler, bu travma konuşulur. Oysa okula gittiğinde oyun oynama fırsatı bulacak, belki resim dersine girip resim çizecek, müzik dersinde belki farklı bir etkinlik yapacak. Bu çocuğun normalleşmesini sağlar. Ama tabii bunun da hazırlıklarının tamamen yapılmış olması lazım. Mesela okullardaki tadilatların eksikler giderilmiş, giderilmemiş noktasında biz de önümüzdeki hafta pazartesi 24 Nisan'da okullar açıldığında okulları gezeceğiz. Bir hafta boyunca Adıyaman'da, Gölbaşı'nda, Besni'de, Tut'ta okul açılan yerlerde gidip okulları dolaşacağız. Öğretmen arkadaşlarla, eğitim emekçisi arkadaşlarla bir araya geleceğiz. Varsa sıkıntıları, sorunları bunları raporlaştırıp tekrar sizler aracılığıyla kamuoyuyla paylaşırız.
Peki hocam son olarak yani hani bölgede durumun normale dönmesi çok zor ama sadece işte öğrenciler düzeyinde değil, o bölgede yaşayan ve depremin acısını yaşamış herkes açısından durum ne? Yani böyle bir normalleşme belirtisi görebiliyor musunuz? Hem koşullar açısından hem işte ruh hali açısından.
Ya şimdi şöyle söyleyeyim. Fiziki olarak Adıyaman gibi şehirlerin tekrar şehir olması belki yılları alacak bir süreç.
Evet.
O uzun bir süreç olacak. Hala enkazlar kaldırılması devam ediyor, yıkılması gereken binalar yıkılacak. Bu süreç uzun. Ama insanların bu travmayı atlatması tabii ki şu an insanlar aslında bu travmayı yalnız kaldıklarında daha fazla hissedecekler. Şu an sürekli mesela ben kendi adıma söyleyeyim. Sürekli gönüllü gelen arkadaşlar, dayanışmaya gelen arkadaşlarla biz birlikteyiz. Şimdi yalnız kalma fırsatımız yok. Yalnız kalmadığımız zaman da çok da düşünmüyoruz. Depremde yitirdiklerimizi, kaybettiklerimizi ama yarın bu dayanışmaya gelen gönüllüler, yardıma gelen kuruluşlar bir bütün olarak yavaş yavaş gittiğinde insan kendisiyle baş başa kalacak. Bu travmayı atlatmak zor.
Evet.
Bu şehrin tekrar bir şehir olma kültürünü kazanması, bu şehrin tekrar çevresel, doğal, ekolojik dengesini sağlaması tabii ki uzun sürecek bir süreç. Yani böyle 6 ayla, 3 ayla atlatılabilecek bir travma değil.
Değil.
Yani bizim iyi tahminimiz en az yılları bulacak bir süreç. Çünkü depremde yıkılma oranı %68 Adıyaman.
Evet.
Resmi rakamlara göre. Yani bunların hepsinin gerçekten yeniden imar edilmesi en azından yaşadığımız tecrübelere baktığımızda yıllar alacak.
Evet.
Ama biz buna rağmen diyoruz ki biz umutluyuz. Önümüzdeki sürece hep birlikte yeniden şehirlerimizi, kentlerimizi yeniden birlikte yaşatma, birlikte kurma noktasındaki kararlılığımız duruyor. Bu noktada da biz eğitim emekçileri olarak, kamu emekçileri olarak, aslında bir bütün olarak bu şehirde yaşayan halklar olarak biz bu noktada kararlıyız. Bununla ilgili de hep birlikte mücadele etmeye devam edeceğiz.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Bizlerle birlikte oldunuz. Bölgedeki gelişmeleri ve özellikle çocukların ve öğrencilerin durumunu paylaştınız Adıyaman'dan. Yeniden birlikte olacağız. Görüşmek dileğiyle.
Görüşürüz. Teşekkürler hocam. Emeğinize, yüreğinize sağlık.
Sağ olun.